Spot isimleri serimize hoş geldiniz arkadaşlar. İnferno büyüklüğü ve karışıklığı ile gözünüzü korkutabilir ama buna hiç gerek yok. Bu haritanın sorunu en ufak köşeye, en gereksiz yere isim koymuş olmaları. Onun dışında bir sorunumuz yok. İtalya havası ve renkli bir renk paletine sahip olması ile benim tasarımımı en beğendiğim haritalar arasında yer alıyor. Bir şans verin, eminim siz de seveceksiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın kankalar. Bunları yaptıysanız videoya geçebiliriz. İyi seyirler.
Sen sus, hiçbir şey söyleme. Sen sus da gözlerin konuşsun.
Burayı hepiniz biliyorsunuz zaten şu çanlardan dolayı. Şöyle. Burası T-Base. Burası T Z diye geçiyor. Z şeklinde olduğu için şöyle T Z. Burası Ledge. Bak yani buraya isim vermeye gerek yok ama ta buradan bir de bakılabildiği için isim vermişler. Ledge. Ledge diye yazılıyor. Burası rampa. Şurası zaten mid ama daha sonra değineceğiz. Buradan gidiyoruz. Burası efsanevi banana. Zaten haritadaki şeklinden dolayı burada yıllardır bu olduğu için buraya banana deniliyor. Muz, banana. Buraya barrels deniliyor şu varillerden dolayı. Buradan böyle gidiyoruz. Gittik geldik. Buraya car deniliyor. Burada eskiden araba vardı. Yani C S G O'dayken burada araba vardı. Buraya o yüzden car deniliyor arkadaşlar. Şu hain pusuların yapıldığı yere sandbags, kum torbaları deniliyor. Buraya da half wall, yarım duvar deniliyor. Buraya pusan olursa diye. Şuraya kadar hala banana. Buradan geldiğimizde bu kısma C T. Buraya C T boost deniliyor. Çünkü şuradan boostlanarak adam çıkartabiliyorlar. C T boost deniliyor. Bu arada çok güzel de işe yarıyor. Onun dışında burası pool. Dust ikideki havuz mantığı. Şurada pool. Şuraya coffin deniliyor. P U B G coffinciler gelmeden önce. Buraya B site ve bombalama alanı. Buraya yani one Kobe, two Kobe, Orange bir, Orange iki. Eski isimleri bunlar. Orange bir ve Orange iki. Şu anki isimleri Kobe. One Kobe, two Kobe. Buraya çıkılabildiği için Up, Sky ya da Box deniliyor. Şöyle gidelim. Buraya New Box, Quad, Triple. Yani şu anda triple kullanılıyor ama New Box da deniliyor, Quad da deniliyor. Haberiniz olsun. Buraya da boost yapılıyor. Çok güzel. Şuradan bakılıyor. Onun dışına geldiğimizde buraya Dark, şu kolona da Pillar deniliyor. Buraya da Fountain anlamı var. Çeşme. Direkt basitinden kocaman bir çeşme var yani. Çeşme. Onun dışında burayı hepiniz biliyorsunuz. Kilise. Bir anda müzik değişti. Hatta şurada, nerede o? Şurada bir easter egg var. Burası kilise. Buraya da altar deniliyor. Yani şuraya pusan olabiliyor şu şekilde. Bakın kilisede de şarap ve sigara yani ne kadar. Onun dışında buradan çıktık. Şu köşeye tree deniliyor. Tam buraya tree. Buraya da C T truck deniliyor. Şu kamyona. C T truck. Buraya speedway, hız yolu. Çünkü en hızlı A'dan B'ye dönmenin, işte rotate atmanın en hızlı yolu burası. Speedway deniliyor bu yüzden. Burası zaten C T'lerin doğduğu yer.
C T spawn. Onun dışında buraya library deniliyor. Bu eskiden geliyor. Yani şu anda şaraphane de diyebilirsiniz. Winehouse, Library tarzı isimleri var. Bunların herhangi birini kullanabilirsiniz. Her türlü anlarlar yani, merak etmeyin. Buradan ilerlediğimizde bu gördüğümüz yere long deniliyor. Zaten burası A'ya gidiyor. Long, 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 long. Buraya cubby deniliyor. Bu kısım yani şöyle top mid, üst mid. Zaten burası mid olduğu için top mid deniliyor. Üst mid, up mid. Buraya boiler deniliyor. Buraya tam bu kırmızı yere quad ya da patio deniliyor arkadaşlar. A'ya geçelim. Buraya balkon, balkon ya da teras deniliyor. Balkoni, balkon. Şu kısma pit deniliyor. Şöyle pit oluyor. Şu kısım. Buraya mini pit deniliyor. Buna gerek bile yok. Buraya da headshot deniliyor. Yani şuradan sadece kafa gözüküyor ya. O yüzden headshot diyorlar. Buraya pembe mezarlık, graveyard deniliyor. Mezarlık deniliyor bu kısma. Ve şuradan çok güzel headshot atılıyor şuraya. Onun dışında burası A site. Yani aslında site şöyle. Çünkü diğerlerine isim koymuşlar. Buraya ninja, komple ninja, yakın ninja, uzak ninja. Buraya da uzak ninja. Yani close ninja, far ninja şeklinde. Şu kısma da default diyorlar arkadaşlar. Dümdüz default. Ha, onun dışında burası da short oluyor. Burası short, şurası long. Hatta şöyle bir info vereyim. Buradan itibaren şöyle şuraya kadar buraya da moto deniliyor. Yani nedendir bilmem ama moto diye isim koymuşlar. Arkadaşlar şöyle gidelim mid'e doğru. Buraya boiler demiştik. Burası mid oluyor. Yani çok bariz bir şekilde mid. Buraya trash deniliyor. Burada eskiden çöp kutuları vardı. Buraya bisikletçiden dolayı bike shop. Buraya da mid stairs deniliyor. Mid merdivenleri anlamında. Mid stairs. Onun dışında şöyle dönelim. Buraya under ya da Mexico deniliyor. Şimdiki adı under. Eskiler Mexico diyor buraya. Mexico. Bu çıktığımız yere ise Second mid. Burası yeni olduğu için buraya market diyebilirsiniz. Direkt market. Market bu şekilde. Buraya zaten değinmiştik. Marketten çıkınca böyle geldiğimizde buraya upstairs diyebilirsiniz. Burası living room. Oturma odası, oturma salon odası gibi düşünün. Living room, yaşam odası. Buraya kitchen deniliyor. T balcony, yani T balkonu deniliyor. Buradan bu şekilde peek atılıyor. Buradan geri dönelim. Buraya da köprü deniliyor. Bridge. Köprü anlamı var. Bu binanın içine de komple T-Apps deniliyor. Hala T-Apps'teyiz. T-Apps, T-Apps. Burası zaten ikinci mid'e açılan kapı. Burası da alley ya da back alley anlamı var bu kısmın. Buradan ilerlediğimizde buraya da C T Apps deniliyor. Bu şekilde gidiliyor. Zaten şurası boiler. Bu efsanevi odanın adı ise cam odası. Window Room. Yılların Inferno'nun ikonik odasıdır burası. Burası da zaten A'nın balkonuna çıkıyor. Şu şekilde. Bence gerek atmosferiyle olsun, gerek renkleriyle olsun gerçekten güzel bir harita. Evet, bir tık karışık. Yani çok pusulabilecek yerler var. Garip garip pusulabilecek yerler var. Ama alışırsanız gerçekten seveceğiniz bir harita olduğunu düşünüyorum. Zaten yılların haritası. Birçoğunuz burada hiç oyun oynamasa da eminim ki de haritaya aşinadır. Evet, Inferno haritamızın spot isimleri bu kadardı arkadaşlar. Ve galiba yanlış hatırlamıyorsam aktif havuzdaki tüm haritaların spot isimlerini böylelikle tamamlamış olduk.
Başka bu tarz istediğiniz eğitici video fikri varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bol winli maçlar diliyorum. Hoşçakalın.